Merhaba dostlarım, videoma hoş geldiniz. iki ay öncesinde video atıyordum. E, kanalımı gayet güzel yerlere getirdiğimi düşünüyorum on beş gün içinde. Ama on beşinci videomuzun sonunda, e, kötü bir olayla karşılaştık. Hesabımızı soydurduk. Sağlık olsun diyorum. Yıkılmadık, yılmadık, devam ettik. Ticaret yaptım, kırk won kadar kurtarmıştım. Gayet muazzam bir bütçeye, e, hani ulaştık. Şu andaysa şu şekilde bir simya setimiz olacak. Bir levelden itibaren gerçekten heyecanlanıyorum. Son elmasımız eksik. Onu da ticaretle devam ederek alacağım inşallah. E, şu şekilde göstereyim. Delici, blok, ok. Bir tane, e, bir C P absorbe olsa yeterli dediğim bir mat grenam. Savunmalı ninja güçlü bir tane, e, safirim. Çift E P H P üretimli bir yeşimim. Çift ort S T R parlak yakutum. Bir tane de parlak elmas almayı düşünüyorum yirmi won civarında. Onu da en kısa zamanda alacağım ve <laughs> bir levelde muazzam şekilde ilerlemeye başlayacağız. Hedefimiz altmış bir. Önümüzde bir ay ışığı var. Gayet güzel değerlendirmemiz gerekiyor. Onun haricinde kırk level hesaplar kasıp kutsama ve efsunlarını gayet mantıklı şekilde kullanmayı düşünüyorum. Hesaplar kasacağım. Kule çıkacağız. Simya basacağız. Tılsım basacağız kulede. Elimizden gelen her şeyi, her şeyin sınırlarını sonuna kadar zorlayacağız. Haydi bakalım, hakkımızda hayırlısı. Dostlarım, tüm eksiklerimizi hallettim. Bir levelde muazzam şekilde farma başlıyoruz. Ee, şunlara bahsetmem gerekiyor. Yine her levelin tadını çıkara çıkara. Yani zaten sonuçta bu leveller için fazlasıyla güçlüyüz. Ee, en iyi şekilde bakalım bu levellerde neler yapılabiliyor. Neyde para var. Her şeyi göre göre hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Şu şekilde göstereyim. Bir tane iki yüz E P meleğ sandığı çektim. Manumuz zaten var. Bineğini kullanmayacağım. Bir tane tip altı Nemere'miz var. Çok sağlam yani. H P bir dokuz, savunma bir dokuz. Bunu kesinlikle biz kullanırız. Şöyle bey kuşağımız var. Oyunun en elit kuşaklarından bence. Yani görünüş olarak kendisi normal havalı çelik yağa emdirilmiş bir kuşak. elli S T L'li on ateşli bir tane kostümümüz. Başlığımız yine on beş ateş, üç kanama, on dereceli bir tane silah fişimiz var. Yüzüğümüz var ve <laughs> simya setimiz en çok, en çok yani beklediğim yer burası. Tertemiz artı beşe basılmıyor diye biliyorum. Hemen bir kontrol <laughs> edeyim ben yine de, bir korktum şimdi. Ya kesin olarak biliyorum da bir bakayım yine de. Şöyle birlikte deneyelim hemen. Bakalım artı beş oluyor mu? Yani evet, maksimum seviyede.
Seri seri takalım. Artı dört. Mat bir Grenamız artı dört var. Bir tane Sura Savaşçı savunmalı ninja ataklı safirimiz var. Artı dört yine. Yine bir kontrol edelim. Bir tane çift T P H P üretimli e, yeşimimiz var. Çift T P H P absorbesi var fakat o çok para ettiği için onu takmıyorum. Zaten absorbe ihtiyacımız yok bu levellerde. Hızlı bir şekilde bunu da takalım. Ee, bir tane çift torç S T R yakutumuz var yine. Bunu da takalım. Bir tane de çift beceri büyü savunmalı mitsi parlak elmasımız var. Etkinleştir dediğimizde <laughs> evet, bir tane metini bulduk. Simyamızı etkinleştirelim ve metinimize bakalım hasarımız kaç K olacak. <laughs> Bir level'de dokuz K can, hiç item, hiç item yok. Şuradan şunları da basalım. Haydi bakalım. <laughs> Bir şey diyeceğim. <laughs> Bu muazzam. Abi hile gibi metin kesmek mi bu ya? Yani bu bunun adı ne oluyor? <laughs> Her neyse. Bu arada şeyleri söylemeyi unuttum. Ee, eldiven ve üçüncü elde aldım. Bilginiz olsun. Abi şaka mısın? B K bile atmadı. E, şu parantezi açmak istiyorum. Ben yani bu levellerde gerçekten zevk alarak oynamak istiyorum. Bu kadar hani simyan falan var, neden bu leveldesin diye sormayın. Ben çünkü Metin ikiyi zevk almak için oynuyorum. Konuşmuyorum ya. Gerçekten hasar konuşsun yani. iki nokta altıyı bile gördük. üç K bile olur. Birazdan üç K olur o yani. <laughs> Çok iyi abi, çok iyi. İki tane savaş metni yan yana. Oyun yani geçen sefer de ilk bu seviyelerdeyken sürekli iki tane yan yana metin atardı bana. Yine geldi bana yan yana metin atıyor abi. Yani bu saatte bu şekilde metin bulmak muazzam muazzam. Çok güzel. Hep böyle ol, hep böyle ol. Güzelsin. Şöyle bir de ölümcül almıştım bu arada. on E P absorb, bir buçuk K H P, otuz S T R, dört taşlı. Gayet iyi, gayet güzel. İşimizi görecek fazlasıyla. B K atmıyor. Bakalım bundan ne alacağız. Bir tane de yeşil pot alayım. Büyük. Pazarımızda elli wonluk bir satış bekliyorum. O satış yapıldığı zaman ticarete devam edeceğim onunla. Ticaretle onu bir yüz won falan yapmamız gerekiyor. Birlikte yaparız. E, yüz won olduğunda altmış birlik sağlam itemler dizerek altmış bire rushlarız. Ondan sonra şamanımız zaten yetmiş beş. Kuleye çıkarız, tılsımlarımızı basarız. Mis gibi karımızı ederiz. Yeri gelir batarız, yeri gelir çıkarız. Hop hop dostum, ağaç dallarından görmeyeceğimi sandın. Tabii ki de göreceğim ve patlatacağım seni. Aa, ölürsen yuh. Yazıklar olsun yani. Yeşil güç.
Allah Allah Allah!
<laughs> Patla bakalım abi, görünmüyor ki. Hava B K bu arada. Tabii canım, neredesin? B K var. Ertesi günün sabahından merhaba. Yeşimimiz satıldı. Efsanevi yakutumuz da satıldı. Hesabımızı iyi kötü dizdik. on üç won, on dört won civarı, hatta on beş won'da paramız kaldı. Şöyle göstermek istiyorum. Yani on beş ateşler gerçekten pahalıydı. Zamanda belki de o fiyatlara satamayacaktım. O yüzden beş yarı on beş büyülü bir tane kask aldım. Bunu beş won aldım. Bunu, e, iki won civarında aldım. Hem saldırı hızı olsun dedim. Biraz da kritik, biraz da H P olsun dedim. Ortasını <laughs> bulamadım yani daha iyi şekilde. Bir tane on yarı on ölümsüzlüğü abonos küpü aldım. otuz böcek, sekiz bayılma, üç savunma. Bunu üç buçuk won'a aldım. Ee, on blok sersem siyah yuvarlak kalkan yedi won'a aldım. Bunu sadece D L'si için aldım. yirmi şeytan da var yanında, gayet iyi. Ee, bu da dursun. Bunu da üç won aldım arkadaşlar. Totalde işte bize bir otuz won civarına patladı sanırım. Ee, yani güzel. Yeşimden ettiğimiz karı zamanında sadece bu itemleri alarak değerlendirdik. Bizim için gayet makul. Ee, şimdi hızlıca kırk ikiye rushlayacağım ve biraz kırk ikide kalacağım. Evet kankalarım, hesap kasılmaya devam ediyor. Orklara geldim. Simyası açık, hiçbir sıkıntısı yok. Düz bir nokta iki, iki buçuk vura vura hızlı hızlı kesiyor. yirmi dokuzda inerim. Aa, arkadaş da geldi. Gece gece. Gecenin beş buçuğu. Çok iyi.
İlk B K'mızı ve ilk simyamızı verelim. Hava kılıcını okuyorum. Başarısız oldu. Ork dişimiz geçer misin? Hayır be. Bunları geçeceğiz değil mi? Haydi seri. Ya sonra yaparım tamam ya, Allah için. Ver bakalım. Ah, bugün çok anlak hesabımız. Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Dostlarım, e, balık etkinliğine katılmıştım. Oradan çıkan tecrübe var. Normal teş takıyorum. Bir de bu, bu şekilde kasıyorum. Bilgelikleri şu anlık saklıyorum. Sadece bir kere kullandım. O da boşa gitti diyebilirim. Haydi bakalım bir tur çekelim. Simyamız açık. Yani şöyle bir deneme amaçlı bir ucundan çekelim bakalım. Hasarımız şu an bile kaç? üç K arkadaşlar. üç K ateş tılsımı yok. Elimize ateş elementli sağlam bir K D P alacağız. Daha neler neler yani S T R'ye vermedim biyologda. Uuu, hasarımız uçacak uçacak. Dostlarım dün karşıma değişik bir item denk geldi. Düşük rütbe ve puanlarında verilen hasar artar. Bunu da efsunlayacağız. kırk level'e tonlarca hesap kasacağız. Belki yüz, belki iki yüz. Abartmıyorum şu anda. Oo, bu, bu saatte nereden bu, buna da mı kase atıyorsunuz? Her neyse. Devam edelim bakalım. Ne?
Dostlarım bu arada üçüncü katta da şöyle kolon dibine geçiyorum. yirmi iki K canımız var. Rahatlıkla pelerin basabiliyorum şu anda. Damage'imiz yedi K'ya kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi üç buçuk K kritiksiz vuruyoruz. otuz level silahıyla. Hava, hava M bir vesaire, yani çok eksimiz vardı. Ateş tılsımı artı beş falan almayı düşünüyorum. Ee, parçalayacağım burayı. Yani tek atacağım herhalde örümcekle. Tek atana kadar devam. İnanılmaz okeyden para kasacağız. Özellikle hilelerin gittiği zaman on sekiz tanesi bir won'a falan düştüğü zaman inanılmaz paralar kasarız. Çünkü saatte rahat on sekiz set kasıyorum. Yani Ninja ile bile on beş set kasıyordum. Önceden hani beni izleyenler biliyordur. Neyse seri seri keselim bakalım bu da. kırk iki olalım, kırk ikide kalacağız. Sizlerle, e, bir metine hasar ve örümceğe hasar denemesi yapmak istiyorum. Bakalım metine kaç vuracağız. Şu anlık metini kesmeyeceğim tabii ki de. seksen beş X P'm var. Tecrübe yüzüğü bitene kadar duracak. Bir tane patlatıyorum. iki nokta yedi, iki nokta altı. E, tatmin ediyor yani. Güzel damage. Gördüğünüz gibi hızlı da geç. Bir şey olur mu bakayım? Yok, bir şey olmaz. Level almayız. Keselim bakalım. Gördüğünüz gibi ya su gibi gidiyor zaten. Kolay. Güzel. Hafif adım. Çöp. <laughs> Nedir seni bu kadar zor yapan ey kaplumbağa? Nedir bu kadar seni zor yapan? Sadece çifte savunması vurabiliyor ya. Çifte savunması yok. Evet. iki Efsun, kılıç yelpaze, on savunmalı zırh attı. İlk kor görevimizi bitirmek için o on taneyi kuleye geldim. Kuleden sonra on taneyi hazırlayıp kata çıkacağım. on em vermek istemedim boşa. Kardeşimizden rica ettim, dedim hani bir kere pelerin bassam gidebilir miyim dedim. O da olur kardeşim bekleyeyim dedi. Teşekkür ediyorum kendisine. İlk metini buldum sonunda. Yani bir, bir buçuk saattir buradayım. Daha ilk metinim. İnşallah eldiven atarsın da bizi uğraştırmazsın. kırk level sandığını açtım. Yeşil efsun çıktı. Gümüş kılıç vardı bizde. Düşük rütbeli. Ona bir efsun atarız. Şöyle bir on yer on iki güç falan hani oyun bir şeyler yapar bize. Evet, metinimizin sonuna geldik. Allah'ım lütfen ya. Ya yamyamlar dolu burada ya. Beni kurtar buradan ya. Bir tane eldiven, çok bir şey istemiyorum. Lütfen ya. Haydi. Bismillah. Geldi. Pelerin var. Eldiven maalesef yok. Gidelim. Tecrübe yüzü bile çıkmış. Hmm, zor bela. İkinci metni buldum. Oo, pot basmadım, öleceğim. Dur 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 dur, ölme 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 ölme, ölmezsin ya. Oo. Dur bakayım, hemen kalkıp daldım. Haydi bakalım. Kestik.
Ya rezalet. Ya rezalet.
Yavşağa bak ya.
Üçüncü metinimizi basit bir şekilde buldum. C H'mizi attım. Hemen karşımdaydı. Haydi bakalım. Bunu kolay bulduk. Eğer ki bundan da eldiven alırsak bilmiyorum yani ya. Haydi dostum, haydi sen attın, sen attın. Ya. <laughs> Şöyle enteresan bir isimli lonca açtım. Ee, sadece X P başlamak için. Sonrasında zaten çıkacağım. Sırlar yüzüğüm var. Ee, olur da yanlışlıkla bir şey olur da level alırım diye. Ne olur ne olmaz diye S T R'ye verdim sonuçta. Lonca açtım. Atalım ilkini. Çöp. Çöp. Oo, oo, dur. Abi yarı olsa var ya, hani birinin yerine yarı olsa efsane olur. Ama bence şu an idare eder ya. Arkadaşlar merhaba. Kata geldim hasarıma bakmak için. Şu anda bakıyorum. dört buçuk K kritiksiz, sekiz buçuk K, dokuz K vesaire de M bir skill'le elementsiz şekilde atıyoruz.